Herkese merhabalar. Severek Pişir kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mayasız hamuruyla tel tel ayrılan muhteşem lezzetiyle saya çöreği yapacağız. Hadi hep birlikte tarifimizi yapmaya başlayalım. Karıştırma kabıma 1,5 su bardağı süt, 1 çay bardağı yoğurt, 1 paket kabartma tozu, 1,5 tatlı kaşığı tuz alıp karıştırıyorum. Daha sonra kontrollü bir şekilde un ekleyelim. Toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Ele yapışan yumuşacık bir hamur olacak. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa çöreğimiz o kadar güzel olur. Hamuru masaya alıp yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuz çok güzel yumuşacık oldu. Şimdi hamuru 4 eşit parçaya bölüp beze yapalım. Ele yapışan bir hamur olduğu için beze yaparken masaya hafif un serpelim. Bu şekilde bezelerimizi yapalım. Tüm bezelerimiz hazır. Şimdi bezelerimizi 10-15 dakika dinlendirelim. Dinlenen hamuru un serptiğimiz masaya alalım. Önce elimizle servis tabağı büyüklüğünde açıp daha sonra merdane yardımıyla fırın tepsisi büyüklüğünde açalım. Gördüğünüz gibi kolaylıkla açılan bir hamur merdane yardımıyla hemen açılıyor. Açtığım hamurları tek tek kenara alıyorum. Bu açtığım son bezeydi.
Hazırlamış olduğum yağlı karışımdan 3-4 kaşık kadar hamurun üzerine dökerek her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Yağlı karışımın içinde 100 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ var. İkinci hamuru yağlamış olduğum hamurun üzerine yerleştiriyorum. Üstüne yerleştirdiğim hamurun da kenarlarından çekiştirerek aynı boyutta olmasına dikkat ediyorum. İkinci kat hamurun üzerine de yağ karışımından sürüyorum. Hamurlarımı kenarlarından çekerek büyütüyorum. Yağlı bir hamur olduğu için rahatlıkla açılıyor. Açabildiğiniz kadar açabilirsiniz burada hamuru. Bu şekilde 4 tane bezeyi aralarına yağ sürerek üst üste yerleştiriyorum. Son bezenin üzerini de yağlayıp açmış olduğum hamur boyutuna getirip rulo şekli veriyorum. Son olarak hazırladığımız ruloyu kendi etrafında dolayıp gül şekli veriyorum. Gül şekli verdiğim hamuru tabağa alıp üzerine temiz bir bez örtüp 1 saat dinlendiriyorum.
Masama pişirme kağıdını yerleştiriyorum. Dinlendirdiğim hamuru pişirme kağıdının üzerine alıp ilk önce elimle açıp daha sonra merdane yardımıyla hamuru inceltiyorum. Deneyenler kesinlikle bu çörekten vazgeçemeyecekler. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Açmış olduğum çöreği fırın tepsisine alıyorum. Son olarak çöreğin üzerine bir adet yumurta sürüyorum ve çatalla şekil veriyorum. Önceden ısıttığım 200 derece fırında 30-35 dakika pişiriyorum. Çörekleri fırından aldıktan sonra ilk sıcağının çıkmasını bekliyoruz. Daha sonra sıcak sıcak tüketebilirsiniz. Gördüğünüz gibi dışı çıtır çıtır, katları tek tek sayılan bu nefis çöreği kesinlikle deneyin. Bu mükemmel tarifimizi deneyen ve deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.